Keşke sizinle birlikte yepyeni bir Kenan yaratabilsek.
Ben öyle sıradan biri olmak istemem yani.
<laughs> Ben bu mesleğe senelerimi verdim. Hayatımda hiç sıradan birini görmedim biliyor musunuz? Herkesin dünyası o kadar ilginç, o kadar farklı ki birbirinden. Sanki doğa sürekli yeni sanat eserleri yaratıyor. Siz de o sanat eserlerinden birisiniz.
Sanat eseri olarak mı görüyorsunuz beni? İyi, güzel. Hoşuma gitti bu.
Övülmeye, beğenilmeye, özel olduğunu hissetmeye ne çok ihtiyacı var bu adamın. Ama ben bu eser hakkında pek bir şey bilmiyorum. Yani aileniz nasıldı? Mesela anneniz nasıl biriydi? Bana hiç anlatmadınız bunları.
Annem.
Hı.
Annem. Annem muhteşem bir kadındı yani benim. Çok severdi beni. Tapardı hatta. Ama işte talihsiz bir kadındı. Çok zor bir hayatı vardı yani.
Nihayet geçmişiyle ilgili bir şeyler anlatacak. Belki de annesinden söz etmeyi seviyor.
Babamla ilk karşılaştıklarında babam evliymiş. Uzun süre böyle devam etmiş ilişkileri. Ama annem çocuk istiyormuş. Olmamış herhalde. Böyle türbe türbe gezmiş, adaklar madaklar adamış. Sonra olmuş işte. Yani babam biraz da mecburiyetten evlenmiş yani annemle. Annemden önceki karısı boşanmak istememiş, bayağı bir direnmiş. Adam da işte elinde avucunda ne varsa hepsini vermiş. Yani zaten bankada memurmuş, elinde avucunda çok bir şey olmuyor. Yani zengin bir adam değilmiş zaten de. Babamın annesi, yani ailesi olduğu gibi annemi hiç istememişler, hiç kabul etmediler. Babam da çok uğraşırdı annemle böyle. Hatta babaannem anneme <laughs> derdi. Hatırlıyorum.
Ne ilginç bir hikaye. Geleceğimiz gerçekten de geçmişimizde saklı. Aynı şeyleri tıpkı babası gibi o da yaşamış. Evliyken yıllarca Fatoş'la birlikte olmuş.
Neyse işte yani ben çocukluğuma dair çok bir şey hatırlamıyorum yani. Babamı sorsanız babamı da hatırlamıyorum o kadar. Bir tek annemin anlattıklarından o kadar yani. O kadar. Böyle.
Yine de biraz deneseniz. Çünkü bazen beynimiz bize oyunlar oynar. Hatırlamak istemediğimiz şeyleri biraz derinlere saklar. Ama silmez.
Babamı soruyorsunuz.
Hı.
Babam öyle suratsız bir adamdı işte yani. Neşesiz, tatsız, tuzsuz. Sıradan biriydi yani. Bu kadar.
Demek sıradan biri. Sıradan biri olmaktan korkuyordu Kenan Bey.
Annemle çok kavga ederlerdi. Bayağı sert kavga ederlerdi. Delirirdi babam. Anneme kızınca bu sefer bana da kızardı. Annem her seferinde babamın elinden alırdı beni. Yani çok ilgi göstermezdi bana babam. Hiç sevgi gösterdiğini hatırlamıyorum. Hep de böyle oturur, gazetesini okurdu. Hiç varla yok arası bir şey. Bir tek işte ben bir ara bir hastaneye yattım. O hastaneye yattığım dönemde bana biraz ilgi gösterir gibi oldu, o kadar yani. Ama başka bir şey yok. Sonra bir ara annem ortalıktan kayboldu, hastaneye yatmış diye duydum. O arada işte ben böyle ortalıkta sahipsiz kalınca babam beni aldı, biz hep beraber babamın annesinin evine taşındık. Babaannem değişik bir kadındı, bir tuhaftı yani. Suratsız, çirkin bir şeydi. Anneme hiç benzemiyordu yani. O da sevmiyordu beni babam gibi. Sürekli böyle kötülüyorlardı beni, abuk subuk konuşuyorlardı falan. Ben de çok hastalanıyordum o evde o dönem. Niye bilmiyorum. Ateşleniyordum, o oluyordu, bu oluyordu. Sonra beni bir işte o bahsettim ya hastaneye götürdüler işte, hastaneye yatırdılar beni.
Pandora'nın kutusu açıldı artık. Yıllardır o kutuyu açmaması belki de o günlerde yaşadığı derin acılarla ilgili. Hepimizin iç dünyasında bir kenara saklanmış, açılacağı günü bekleyen böyle kapalı kutular vardır.
Çok zor günlerdi o günler. Kolay değildi yani hastanede böyle. Çığlık atarak falan uyanıyordum gece. Ağlıyordum bağıra çağıra. Öyle uyanıyordum yani. Diğer çocukların anneleri geliyordu mesela gündüz. Bakıyorlardı onlara, öpüyorlardı, kokluyorlardı falan. Ama benimkiler gelmiyordu. Babam yoktu yani. Yalnızdım ben orada bayağı. Bazen 40 yılda bir geliyordu. Başımı okşuyordu. Doktorla konuşuyordu, gidiyordu. Anne yok. Baba olsa da yok.
Yalnızlık yani hatırladığım şey. Bir de çaresizlik hatırladığım. Bayağı çıkamayacağım gibi hissediyordum oradan. Çok çaresiz hissediyordum kendimi.
Annesinin bir anda ortadan kaybolması ilginç. Hastaneye yattı diyor ama süre çok uzun. Bugün çektiği ıstırapların kökleri işte o günlerde saklı. Bir kadın tarafından terk edilmenin onu neden bu kadar kırdığını, yalnız kalmaktan neden bu kadar korktuğunu şimdi daha iyi anlıyorum. Keşke bunları o da görebilse.
Doktorların böyle demir çubuklar ağzımıza soktuğunu hatırlarım mesela. Hemşireler sabah akşam iğne yapıyorlardı. Böyle koğuş gibi bir yerde kalıyoruz. Herkes hasta, bütün çocuklar. Bağırış çağırış falan böyle. Garip bir yerde yani orası. Bir de geceleri yatağımı ıslatıyordum ben. Onu hatırlıyorum. Hemşireler çok kızıyorlardı ona.
Öf, koca adam oldun. Utanmıyor musun her gece yatağını ıslatmaya? Kalk hadi kalk.
Ben de kızıyordum. Galiba kızdığım için ıslatıyordum. Bilmiyorum ki yani öyle oluyordu işte. Gece oluyordu mesela, kapatıyorlardı ışıkları. Biz böyle anlıyorduk, ha gece oldu. Tamam kapatıyoruz, uyumamız lazım ama kimse uyumuyordu mesela. Hepimiz birbirimize bakıyorduk böyle. Arkadaşlarımın gözlerini hatırlıyorum mesela. Hepsi böyle donuk donuk bakıyorlardı ölü gibi. Sonra uykuya dalıyorduk bu şekilde. Bir gece hiç unutmuyorum mesela. <clears throat> Işıkları yaktılar aniden. Bir çocuk vardı Hasan diye, çok çelimsiz. O bizden daha hastaydı, kötü durumdaydı. Onun üstüne toplandı bütün doktorlar, hemşireler geldi. Bir kesin bir şey oldu yani. Etrafını böyle perdeyle kapattılar. İğne yapacaklar dedim. Hasan bağıracak, çığlık çığlığa girecek. Hiç sesini çıkarmadı çocuk. Öyle. Sonra bir tane sedye getirdiler. Çok ötüyordu böyle. Sesi hala kulaklarımda o sedyenin. Tekerlekleri ötüyordu. Koydular Hasan'ı o sedyenin içine. Üstünde beyaz bir örtü örttüler, götürdüler onu. Ve hepimiz böyle yattığımız yerden Hasan'ın yatağına baktık sabaha kadar. Yani ölümün bana ilk göründüğü yer orası yani.
Ne kadar hüzünlü. Anlatmaktan bu kadar korkmakta haklıymış. Bir çocuğun o yaşta hem de uzun süre hastanede yatması onun hayatında hiç unutulmayacak bir travma etkisi yaratır. Üstelik annesi de yanında yok. Belki de o yüzden hastalandı. O yaşlarda anne yokluğu çocukların beden sağlıklarını ağır biçimde etkiler. Anne tarafından aniden terk edilmenin yarattığı ruhsal travmayı anlatmayaysa kelimeler yetmez.